Ay Hülya, ben çok heyecanlandım. Kalbim duracak sanki.
Sakin ol Samet. Bak biz o klozetin başına ne testlerden geçtik. Kaç kere yıkıldık biz. Sakin ol. Yokmuş gibi düşün. Sonrası çok yıkıcı oluyor.
Hülya nasıl sakin olayım ben? Nasıl sakin olayım sen? Yağsız beyaz peynirli tosta bile böyle öğürdün. Bu sefer kesin bir şey var. Kesin.
Samet'im. Metin ol.
Gün bugündür Hülya. Hadi yap şu testi, girelim en güzel üniversiteye.
Girelim be Samet'im.
Hadi be.
Kazanalım be.
Ay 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 ay. Samet sakin ol oğlum. Ay. Hadi bakalım. Ne oldu?
Bakamadım Samet. Birlikte bakalım. Kapa gözlerini.
Kapadım.
Bir, iki, üç. Aç gözlerini. Ah! Ah, Samet! Ah, Samet! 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 Oldu. Oldu.
Oldu aşkım, oldu.
Allah'ım! Allah'ım duydun sesi. Şükürler olsun.
Be. Lan Samet durdu durdu gol oldu be. Vurdu gol oldu. Karpatların Maradona'sı Samet'in çocuğu oluyor. Gol!
Samet ne yapıyorsun? Kendine gel, sakin ol.
Olsun. Duysunlar. Bütün dünya duysun istiyorum lan, Samet'in çocuğu oluyor.
Ben de istiyorum. Herkese söylemek istiyorum. Ama dur. Bak önce emin olmalıyız.
Emin değil miyiz?
Doktora gidelim. O da tamam desin. Şu ultrasonda o küçücük nokta var ya. Onu görelim, öyle söyleyelim.
İyi de ben pazar günü doktoru nereden bulacağım?
Bulursun aşkım. Veliaht geliyor. Yiğiterlere veliaht geliyor. Babasın sen, bulursun.
Bulurum be, bulurum be. Yepa. Gel.
Kesin belli olur değil mi doktor hanım? Yani biz test yaptık ama emin olamadık.
Neticeyi hemen alırız burada, merak etmeyin. Buradan birlikte göreceğiz zaten.
Hadi bakalım. Doktor hanım bir saniye. Hülya'm, eğer olmazsa üzülme, tamam mı? Canım benim.
İşte burada.
Samet! Samet işte sonunda oldu.
Bizim bebeğimiz. Hani nerede?
Bakın, işte burada.
Şey, doktor hanım şöyle biraz büyütsek mi? Ben göremiyorum yani, bir karışıklık falan olmuş olmasın yani.
Yani o mümkün değil. Şu anda bir nokta kadar zaten bebeğiniz.
He. Şey, yani bizi sevindirmek için falan söylemiyorsunuz değil mi?
Yok, niye öyle bir şey yapayım? Bebeğiniz işte burada.
Canım, ben seni göremiyorum ama sen beni görüyorsun değil mi? Ben, baban, Samet. Samet, ben baban.
Samet sonunda.
Ay ben çok heyecanlandım ya.
Nihayet Samet, nihayet. Evet.
Ay vallahi en son posta etler çok güzeldi. Yemeyeyim dedim ama.
Geldiler, geldiler.
Oy oy. Ay ay güzeldi ama çocuklar. Ay vallahi. Ay çok güzeldi etler filan vallahi ama.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay temiz havada çarptı beni galiba ya. Ben fena oldum, ben hemen yatayım şöyle bir.
Ay, olmaz.
Olmaz.
Niye?
Aa, Hülya hayırdır, ne bu heyecan?
Çay yapmıştım da ben onu hatırladım. Birlikte içeriz.
Ha. Ben yorgunum, ben çay içmeyeceğim, yatacağım. Hadi Ayşe.
Yok Kerem, Kerem.
Ne?
Yok. Bekle, bekle. Ne oldu? Bekle, bekle.
Ya siz iyi misiniz? Ne oldu?
Hay yaşa kızım ya. Ne yaptınız siz? Bana bak, bir şey mi yaptınız lan yoksa?
Yok baba, olur mu öyle şey ya?
Biz bir hediye almıştık da baba. Ee, onun için gerildik. Siz bir otursanıza.
Allah Allah. İyiniz garip, kötünüz garip. Verin şu hediyeyi ya. Verin, oturacak durumum yok diyorum size. Verin bakayım ne aldınız?
Baba bu kadar heyecan yaptıklarına göre değerli bir hediye. Bir görelim.
Veriyorum. Al baba.
Heh. E nasıl açacağız bunu? Buradan mı? Şunu. Ha, şu kapağı mı? Böyle mi açılıyor bu? Dur bakayım. Ne şimdi bu Samet?
Sahi mi?
Ay! Dede oluyorsun Muhsin Bey, dede.
Aa! Ben... Ben şimdi dede mi oluyorum gerçekten? Muhsin dede ha? Ya ölsem de gam yemem artık ben. Ölsem de gam yemem. Canlarım benim. Canlarım. Ölsem de gam yemem.
Ay Muhsin baba öyle şey deme. Sen daha torunlarını gezdireceksin.
O da doğru ya. Gel, gel seni bir öpeyim. Gel, gel, gel.
Ben de amca oluyorum. Bu detayı unutmamak lazım.
Kerem ayağın, ayağın dikkat.
Anne acısı geçti vallahi. Bu akşam çıkaracağım zaten.
Ee, şunu da söyleyeyim hemen. Adını ben koyacağım.
Yok, olmaz.
Niye?
Şimdi sen doğduğunda Yelda abla adını benim koymamı istemişti. Ben de bizim çocuğumuzun adını Yelda ablanı koymasını istiyorum.
Gel lan, gel seni bir öpeyim. Gel, gel. Gel bir daha. Öpeyim seni canım oğlum benim.
Çok duygulandım. Tebrik ederim.
Ay canım.
Gel bakalım gel.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?